Çocuklar, nasılsınız? Ben sizi çok özledim. Umarım siz de beni özlemişsinizdir. Bugün sizinle bir etkinlik yapacağız. Fen ve doğa etkinliği. Bilirsiniz ki ortalıkta virüsler çoğaldı. Mikroplar vücudumuzu ele geçirmeden önce onlarla savaşmayı öğrenmeliyiz. Bunun için de sizinle küçük bir deney yaparak bunu nasıl başaracağınızı öğreteceğim. Bu deneyimiz için önce bir annemizden izin alarak bir borcama ihtiyacımız var. Herkes kendi elinin kalıbını çizebilir ve kesebilir. Artık büyüdük. Bunlar da benim minik mikroplarım. Eğer mikrop yapamıyor ve kesemiyorsanız onun yerine karabiber de olabilir. Sonra bulaşık deterjanı, sonra bir tane kulak çöpü ve biraz da suya ihtiyacımız var. Hadi bakalım şimdi mikropları nasıl, nasıl yok edebiliriz göreceğiz. Önce kalıbımızı alıp borcamımızın altına yerleştiriyoruz. Sonra su ilave ediyoruz. Daha sonra mikroplarımızı, şu gözle görülmeyen mikroplarımızı ellerimizin üstüne koyuyoruz. Daha sonra şimdi bu mikropları elimizin üzerinden yok edebilmek için gördünüz mü? Nasıl kaçtılar? Sihirli iksir sabunda. Bol bol ellerimizi yıkıyoruz. Her defasında kolonyayla güzelce hijyenimize dikkat ediyoruz. Hoşça kalın.